Selamlar herkese. Bugün sizlere Discord botumu tanıtacağım. Ve bu videoya güzel bir like gelirse Discord bot dersleri de çekmeyi düşünüyorum. Fazla uzatmadan videoya geçelim.
Pulling out the coupe at the lot.
Açıklamada size botun davet linkini vereceğim. Buraya geliyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Buradan sunucu seçiyorsunuz. Sunucuyu seçtik. Şimdi devam ete tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Buradan bota vermek istediğiniz yetkileri ayarlayabilirsiniz. Ardından yetkilendire basıyoruz. Gördüğünüz gibi tik geldi ve yetkilendirildi diye mesaj geldi. Bu sayfayı gördüyseniz bot sunucunuza eklenmiş demektir. Evet, gördüğünüz gibi bot Discord'umuza geldi. Şimdi botun komutlarına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi çalışan komutların sembolü bu işaretmiş. Bakımda olanların bu işaretmiş. Şimdi bot bilgilerine bakalım ilk önce. Evet, burada botun istatistikleri görebilirsiniz. Şimdi ilk önce ben size bir e, en önemli komutumuzu göstereyim. Gördüğünüz gibi bomboş bir Discord'umuz var. Sunucu kur komutumuzu yazıyoruz bunu. Onay veriyor musunuz diyor. Evet yazıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi odaları sildi. Evet, gördüğünüz gibi bilgilendirme, genel sohbet. Yani işte böyle e, hazır bir sunucu kurdu. Hiç sizin uğraşmanıza gerek yok. Ve bize bir mesaj göndermiş. Evet, sunucu kurulumu tamamlandı. İşte birkaç komut e, hakkında bilgi vermiş ve şunu kopyalıyorum. Yani örnek bir kural listesi hazırlandı arkadaşlar. Bunu kopyaladım. Bu arada botumuzun e, destek sunucusunun linkini de atıyor. İsterseniz katılabilirsiniz. Şimdi kopyaladım. Kurallara geliyorum, yapıştırıyorum ve gönderiyorum. Gördüğünüz gibi hatta şöyle mesaj, mesajı düzenleyeyim.
Evet, böyle sizin için güzel bir, e, bence güzel bir kurallar, örnek kurallar oluşturuldu. Şimdi şuraya geliyorsunuz, bilgilendirme kategorisine, kategoriyi düzenle diyorsunuz. İzinler. Buradan mesaj gönderi çarpı, e, ses kanallarını gör, metin kanallarını oku. Buna tik yapıyoruz. Değişiklikleri kaydede basıyoruz. Bu kadar. Ve artık bu bilgilendirme kategorisine sadece yönetici yetkisi olanlar yazabilir. E, diğer kategorilere oyuncular, yani sunucudaki üyeler mesaj yazabilir. İşte sohbete, bot komutu falan. Ee, sonra şimdi bir de gördüğünüz gibi şeyler de oluşturuyor, roller. Rollere bakalım. İşte kurucu, asistan, moderatör, bayan, erkek, katılımcı ve bot rolleri. Kendimize verelim rolleri. Kurucu. Bota da e, bot rolü verelim. Tamamdır. Rollerin yetkileri otomatik ayarlandı. Siz değiştirebilirsiniz. Şimdi bot komuttan diğer ayarlara gelelim. Buraya çift tıklayarak bir ileriki sayfaya geçebiliyorsunuz. İşte klasik kom-, kullanıcı komutları, P avatar. Gördüğünüz gibi benim avatarımı atıyor. Eğer botu etiketlersem, e, botun avatarını atar. E, P sunucu, sunucu bilgisine bakarsınız. İşte sunucunun kurulu olduğu bölge, sunucunun I D'si, sunucunun kurucusu, kullan-, e, kaç kullanıcı olduğu, kaç kanal olduğu falan. Evet, şimdi kullanıcı bilgisine bakalım. E, kullanıcı bilgisi. Evet, katılım tarihi, sunucuya katılım tarihi, Discord'da katılım tarihi, sunucudaki rolleri, son gönderdiği mesaj vesaire. Şimdi bakalım bir sıradaki komuta M C sunucu. Evet, bir I P girmemizi istiyor. Ben şimdi girmeyeceğim. Bu I, e, Discord'dan, e, minecraft sunucuları ile ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Etiketlediğiniz kişiyle savaşıyorsunuz. E, şu an tek ben varım. O yüzden kimseyle bir ve bir atamam. E, o yüzden bir örnek göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi bir ve bir atabilirsiniz böyle. Kullanıcı komutlarımız bu kadardı sanırım, bitti.
İlerleyelim. İşte yetkili komutları. İşte bunları şu an göstermeyeceğim tek başıma olduğum için. E, birini muteleyebilir, yani susturabilirsiniz. E, sunucudan atabilirsiniz. Banlayabilirsiniz. Hatta banlandığı tarihi, banlanma sebebini bu ban sor komutu ile öğrenebilirsiniz. E, yasaklanan kişinin yasağını kaldırabilirsiniz vesaire. Şimdi sunucu komutları. Sunucu kur. Biz bunu yaptık zaten. Sayaç şu an bakımda. Otorolü hemen ayarlayalım. Bir rol etiketli diyor. E, otorol katılımcı. Yani gelenlere direkt katılımcı rolü vermesini istiyorum. Bir de kanal etiketlememizi istiyor. Hangi kanala gitsin? Bu otorol kanalına gitsin. Tamam, tıklayalım. Evet, otorol aktif edildi. Şimdi hemen bir örnek göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi biri sunucuya katıldığında otomatik rol verildi. Seninle beraber e, dört kişiyiz. Hoş geldin. Böyle mesaj gönderiyor ve belirlediğiniz rolü veriyor. Otorol bu kadardı. Emoji aktar. E, bunu göstereyim hemen. Evet, emojilerin akt alınacağı sunucu ve emoji adı veya tüm yazarsanız tüm emojileri aktarır. Sunucu I D'sini de şu şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi I D'yi kopyala. Eğer sizde bu yoksa ayarlardan geliştirici modunu açmanız gerekiyor. Şimdi gelelim e, DDoS kanal ayarla sıfırla. E, bunu hemen açıklayayım. Biri sunu-, Discord sunucusun, sunucunuza veya Discord'a saldırdığında eğer sunucunuzun bölgesi atıyorum Rusya ise sizi başka bir güvenli bölgeye aktarıyor. Avrupa ya da herhangi başka bir güvenli bölge. Sunucunuz hiçbir pingden etkilenmiyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, botumuz bu kadardı. Sunucunuza eklerseniz sevinirim. Açıklamada, e, davet linki mevcut. E, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Pulling out the coupe at the lot.